Lan amına koyduğum önün, gözünün önündeyim lan. Gözünün önündeyim, önünde. Gözümün içine bakıyorsun. <laughs> Bak tipe bak, kalktı yürüyor ya. Ve gayet de gururlu. Başı dik bir şekilde yürüyor. Görüyor musun? Ya da benden çok korkuyor şu an. <laughs> Senin kapağını sert vurmuşum kardeşim, kusura bakma ya. Vallahi o kadar sert vurmak istemedim amına koyayım. Götüne kaçmış kafan. Onlara rahatlarız. Ablacığım sen bizim bak eskiden kasayı sen yakmıştın galiba. Dur bir dakika dur. Dur dur. Öne doğru dön. Öne doğru dön. Ben kayropraktik Tuğkan. Kalksın bir bakayım. Heh, tamam kardeşim ya. Şifam ben de dedim sana. Tersten vurunca.